Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu gördüğünüz patiğin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Yine çok şık ve çok kolay bir patik, her zamanki gibi. Bu patiğimi yapmak için şöyle ten rengi bir ipim var. 2 numara 1.75 tığım var. Bu patiğim yine 37-38 numara ayaklar için. Bu arada bana hala abone değilseniz abone olup beğeniye de basarsanız çok sevinirim. Şimdi geçelim patiğimizin yapılışına. İpimi böyle tutturup 12 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirin üzerine 10 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3.'den çıkıyorum. Çoğu patiklerimde bu patik ucunu yapıyorum arkadaşlar. Yine de hep göstermek istiyorum. Belki bilmeyen vardır nasıl yapıldığını. Her zincirin üzerine bir trabzan yapıyoruz. Bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 9. Bu 10. Hemen burada artırmaya başlıyorum. Aynı yere bir daha trabzan yapıyorum. 11 tane oluyor. Bir zincir çekip tam karşısına aynı işlemi yapıyorum. 11 tane trabzan da buraya yapıyorum. Gece çekimi yapıyorum hanımlar. Lambalardan illa gölge oluyor, kusura bakmayın.
Burada sayıyorum şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane de bu tarafa yapmışık. Karşılıklı 11'er trabzan yaptık. 12. trabzanı buraya bir zincir çekmiştik. Onun içine yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Böylelikle artırmış olduk. Patiğimizi artırmaya başladık. Devam ediyorum. Burada da bir artırıyorum. Bir zincir çekip bir tane daha artırıyorum. 2 trabzan yapıyorum aynı yere. Arada bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Yine artırma yerime geldim. Bir tane zincir çekmiştik. Onun içine bir trabzan yaptım. Bir zincir çekip bir trabzan daha yaptım. 2 tane arttırmış oluyoruz böylelikle. Patiğimizin ucu oluşmaya başladı hanımlar. Aynı şekilde böyle yaparak birer burada artırıp arada bir zincir çekip bir tane daha artırıyoruz. Bir de bu tarafta artırmalarımızı yapıyoruz. 2 burada, 2 burada artıyor, 4 4 artıyor patiğimiz. Bunu 6 sıra yapıyoruz. 6 sıranın sonunda bu modeli başlıyoruz. 6 sıra böyle artırarak yapalım.
6. sıramı tamamladım arkadaşlar. İki tarafında da 6 sıra var şimdi. 7. sırama giderken burada bir tane artırıyorum. Devam ediyorum. Öbür tarafta da aynı bir tane artırma yapıyorum. Patiğimde 44 tane toplamda trabzan oluyor. 44 trabzanla devam edeceğim. Modelimi başlıyorum arkadaşlar. Burada bir artırma yaptım. Bu artırdığımla 3 tane trabzan yapıp 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Trabzana batıp 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 4. Trabzana batıyorum. Aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Kenarındaki trabzana 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 dördüncüden çıktım. 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip 1 2 üçüncüden çıkıyorum. Buraya da bir artırma yapıyorum. Bununla 44 trabzan oluyor patiğimde. Örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. 2 zincir çekip burada 3 zincir çekmiştim. Onun ortasına batıyorum. 2 zincir çekip 3 tane trabzan yapıyorum. Buraya 4 zincir çekmiştik. 4 zincirin üzerine 4 tane trabzan yapıyorum.
2 trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan daha yapıyorum. Devam ediyorum. 4 trabzan yapıyorum. 3 trabzana devam ediyorum. 2 zincir çekip buradaki zincire tutturuyorum. 2 zincir çekip devam trabzan örüyorum. Modelimizin birinci sırası oluşmuş oldu. Örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip 2 trabzan daha yapıyorum. Aynı yere yapıyoruz bunları. 4 zincir çekiyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekip trabzanlardan devam ediyoruz. Modelimiz böyle hanımlar. Çok kolay ve şık bir model. Bunu böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane, şunlar 5 tane olana kadar devam örüyoruz. Ortadaki bu su taşımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane oluyor. Bu pencereler 5 tane oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle örmeye devam edelim. 5 sıramı ördüm arkadaşlar. Şimdi ön ayrımına geçiyorum. 5. sıramda buradaki zincire de trabzan yaptım. 3 zincir çekmiştik. 3 trabzan yaptım. Böyle devam ettim. Şimdi bu ortada 12 tane trabzan bırakacağım. Geri döneceğim. 4, 6, 8, 10, 12 tane şuraya kadar geri dönüp trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim.
Böyle devam ediyorum. Buraya kadar geldim. Trabzanlı olarak şimdi geri dönüyorum yine. 2 zincir çekip dibine batıyorum. Trabzan yapmaya devam ediyorum. Böyle arkadaşlar, bunu da 10 sıra örelim. Şimdi şura 2 sıra oldu. 2 de bura oluyor. Burası 10 sıra olduktan sonra topuk yapımına geçeceğiz. 10 sıra örelim. Patiğimin sıralarımı bitirdim arkadaşlar. 10. sıramda 15 tane trabzan örüp geri döndüm. Böyle bunu 5 sıra ördüm. 15 trabzanı 5 sıra ördüm. Ben bunu böyle topuk yapıyorum. Beni takip edenler bilir. Çok güzel kullanımı oluyor bu uygulamanın. 2 zincir çektim. Dibine batarak topuğa iniyorum. 2 zincir buraya fazla geldi. Bir tane çekeyim. Patiğimin bu ördüğüm 5 sıra trabzanı buraya böyle tutuyorum. 15 tane de bu tarafta kalması lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şöyle buraya bunu sık iğneyle tutturuyorum. Siz bu topuk uygulamasını yapmasanız 10 sıra bu trabzan yeterli olmaz. 13 sıra, 14 sıra örmeniz gerekir. Ayağınıza giyip topuğunuza geldiyse patiğiniz topuk yapımını yapabilirsiniz. Ama bu işlemi yaparsak topuğa tam gelmeden yapmamız gerekiyor. Şimdi 5 sıra daha fazladan örüyoruz.
Sayayım. Tam gelmişik yerine. Bir de buraya battık mı? Burası da 15 kalıyor. 15'i de böyle birbirine tutturacağız. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ikisini bir yapmıyorum. Bir ondan bir bundan alıyorum karşılıklı. Ben bunu böyle sonuna kadar devam edeyim. Size buradan göstereyim topuğumu. Çok güzel kavuruyor topuğu. Çok güzel oluyor. Hiç de kesmemiş oluyoruz sırayı. Devam gidiyor arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Topuğum bitti. Böyle bir durum oluyor arkadaşlar. İnşallah beğenir. Sizler de yaparsanız. Şimdi ben patiğime iki sıra sık iğne gideceğim. Üzerine oyasını yapacağım. Sık iğneyi şuraya kadar gidip geri döneceğim hanımlar. Devam ediyorum. Ön tarafı yeterli olduğu için ön tarafına geçmiyorum. Geri dönüyorum buradan. Bunu da buraya kadar geleceğim. Geri döneceğim. Burada bitireceğim sık iğnemi. Oyama başlayacağım. Bunu böyle devam ediyorum. Sık iğnelerimi bitiriyorum. Patiğim burada bittiği için sık iğneye burada başladım. Buraya kadar gittim, geri döndüm. Buraya kadar geldim. Buradan da geri döndüm. İki sıra sık iğne gittim. Şimdi oyasını yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip zincirin dibine 2 tane trabzan yapıyorum. Karşıya batıyorum. Tekrar 3 zincir çekip 2 trabzan yapıyorum zincirin dibine. Şöyle tutuyorum. Oyam nereye geliyorsa oraya batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum.
Oyam böyle arkadaşlar, böyle devam ediyorum. Burada da buranın üzerine 4 tane trabzan yapıyorum şöyle. Birer tane de kenarına aynı oyadan yapıyorum. Bunu böyle yapıp sıra sonuna kadar devam edelim. Patiklerimi bitirdim hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomda buluşana kadar Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı benden esirgemezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.